Arkadaşlar, ben psikolojik danışman Sevilay Masmanacı. Bugün psikolojik sağlamlık, ruhsal dayanıklılık kavramı üzerinde duracağız. Tam konunun inceliklerine girmeden önce bir kaba taslak tanımlayalım nedir bu? Şimdi psikolojik sağlamlık son zamanlarda da önemli üzerinde durulan bir kavram, zaten duymuşsunuzdur muhtemelen. Nedir? Çok zor koşullara karşın kişinin bu olumsuz koşulların üstesinden başarıyla gelebilme ve uyum sağlayabilme yeteneği anlamına geliyor. Psikolojik sağlamlıkla ilgili yapılan çalışmalarda psikolojik sağlamlık düzeyleri yüksek bireylerin karşılaştıkları işte bu yoksulluk, şiddet, hastalık ve daha pek çok stresli olay, atıyorum günümüzde ne var, biz ne yaşıyoruz, salgın gibi stresli yaşam olaylarıyla daha başarılı bir biçimde mücadele ettikleri de saptanıyor. Bu bireylerin aynı zamanda etkili problem çözme yeteneği ve etkili kişiler arası iletişim becerileri gibi olumlu özelliklere sahip oldukları vurgulanıyor. Veya benzer olumsuz olaylar yaşayıp da başarısız olmuş bireylerin de psikolojik sağlamlık düzeylerinin geliştirilerek karşılaştıkları sorunların üstesinden daha kolay gelecekleri de saptanıyor. Şimdi konuyu tamamıyla anladığımızda, kavramları daha iyi öğrendiğimizde siz de kendinizle ilgili bir durum değerlendirmesi yaparsınız. Psikolojik sağlamlık yani ruhsal dayanıklılığınız hakkında kendinize bir öz eleştiri geliştirirsiniz arkadaşlar. Şimdi ruhsal dayanıklılığı anlamadan önce dayanıklılık kavramını anlarsak, daha iyi anlarsak psikolojik sağlamlığını da o kadar iyi anlarız. Şimdi nedir dayanıklılık? Zor koşullara, olumsuz olaylara, çok üzücü durumlara, facialara, baskı ve stres durumlarına uyum sağlayabilme yeteneğimizdir aslında. Düştüğümüz yerden kalkıp geri aynı konuma gelebilme becerimizdir. Hayatımızda bizi zorlayacak ne gibi durumlar olabilir? Mesela günlük yaşamda sürüp giden bazı olaylar vardır. Daha önceden yaşadığımız bir travma vardır, bunu atlatamamışızdır ve bu bizim günümüzü ve bazı özel durumlarımızı etkileyebilir. Okul stresi olabilir, sınavların stresi olabilir, savaşlar, kazalar, göçler olabilir, doğal afetler olabilir veya günümüzdeki gibi salgın hastalıkların olduğu bir dönem bizi zorlayacak bir durum olabilir. Peki dayanıklı olmak için neye ihtiyacım var? Yetenek ve özgüven. Özellikle buradaki özgüven kavramı çok önemli arkadaşlar. Nedir özgüven? Benim kendime yapabileceğim şeylere olan inancım. Yani ben bu durumun üstesinden gelirim. Ben bunun başarabilirim. Bunun da bu problemleri de çözer. Tekrar ayağa kalkabilirim inancı, özgüven ve bu bizim dayanıklılığımızı artırır. Diğer faktörler nedir? Çevre ile iyi ilişkiler, uyum sağlama becerimiz ve pes etmememiz ve amaç ve plan.
Dayanıklılık artar mı? Kendinizi geliştirebilir misiniz? Bunun üzerine ben sizin kendinizin düşünmenizi istiyorum arkadaşlar bundan sonra. Bununla ilgili görüşlerinizi de benimle paylaşmanızı istiyorum. Bakalım neler bulacaksınız kendinizle ilgili. Şimdi psikolojik dayanıklılık artar mı peki? Evet arkadaşlar, psikolojik dayanıklılık da artar. Peki psikolojik dayanıklılığımızı nasıl artırabiliriz? Şöyle, zayıf yönlerinizden yakınmayarak, kuvvetli yönlerinize konsantre olarak. Bunun açılımını ilerleyen slaytlarımda daha iyi açıklayacağım size. Bir, psikolojik dayanıklılığımızın artması için neler yapacağız? Kendimize güveneceğiz arkadaşlar. Güçlü yanlarımızı bulmaya çalışacağız. Yani güçlü yanlarımızı bulup bunları fırsata çevireceğiz. Ben sadece atıyorum matematik derslerden örnek verelim. Atıyorum ben matematik dersinde kötüysem sadece ya da zayıfsam diyelim. Matematik dersinde zayıfsam sadece bunun üzerine odaklanmak benim kendimi geliştirmeme hiçbir fayda sağlamaz. Tabii ki zayıf olduğunuz yönleri tamamen, tamamen silip atın demiyorum. Sadece zayıf olduğunuz yönlere odaklanıp hayatınızdaki diğer olumlu yönleri görmemeyi engelleyeceksiniz. Yani güçlü olduğum şeyleri de göreceğim. Mesela Türkçeden iyiysem, matematikten zayıfsam Türkçeden iyi olmam bana motivasyon sağlayacak ki ben matematikten de zayıf olmamı engelleyebileyim. Başarısızlıklarda kahrolmak yerine analiz yapın. Yani bir başarısızlığınız varsa bunun nedeni ne? Onu bulmaya çalışın. Atıyorum sınavdan kötü not aldınız. Tarih sınavına girdiniz, kötü bir not aldınız. Bunun nedeni ne? Kendinize bir bakmanız lazım. Nerede yanlış yaptım? Sorunun kaynağını bulmanız lazım. Sırf bundan yakınmak bizim elimize bir şey geçmemesine sebep olacak. Zayıf yanlarınız elbette var. Hepimizin var. Tüm insanların var. Yalnız burada önemli olan bunları öğrenmek. Yani benim kendi zayıf noktamı bulmak ve bunu düzeltmek. Ya da en azından buradan gol yememeye çalışmak. Bilgimizi artırmamız lazım. Yani doğru bilgiyi bulmamız lazım. Şimdi etrafınızda kütüphanelerin yerini öğrenin ve kütüphanede zaman geçirmeye alışın. Mesela en yakın kütüphane nerede diye bir araştırma yaptım. Aşağıya linkini bırakıyorum. Bu linkten etrafımızda yakın kütüphaneleri bulabilirsiniz. Etrafınızda bulunan kişilerle iyi ilişkiler kurun, yeni bağlantılar kurmaya çalışın. Atıyorum iyi yakın arkadaşlarınız vardır, aileniz var. Onlarla ilişkilerinizi bir kontrol edin. Bir bakın bakalım nasıl ilişki düzeyleriniz var. Mesela eve geldiğinizde okul yok şimdi artık ama işte kiminiz çalışıyordur veya dersten çıkıyorsunuz, online derslere giriyorsunuz. Online derslerden sonra veya dışarıdaysanız eve girdiğinizde ailenizle bir iletişiminize bir bakın. Bunu bir değerlendirin. Eğer yeteri kadar iletişiminiz yoksa bunu artırmaya çalışın.
Tanıyın tanımayın ama bir selam verin. Bütün dostluklar bir selamla başlar biliyorsunuz. Sormaktan çekinmeyin, danışarak iş yapın. Herhangi bir noktada probleminiz olduğunda benimle konuşabilirsiniz. Bunu her fırsatta söylüyorum. Ve başkalarına yardım edin. Bilimsel çalışmalara göre yardım organizasyonlarında bulunmanın mutluluğu artırdığı da bulunmuş. Mutluluğun artması ne demektir? Yine psikolojik sağlamlığımızın artması anlamına gelir. Zorluk gelmeden kaynaklarınızı belirleyin ve acil durum planı yapın. Şimdi en çok karşılaştığımız problem bu zorlukların hiç gelmeyeceğine inanmak ve ona göre yaşamak. Siz kendinizi eğer zor durumlara karşı hiç hazırlamazsanız zor bir durumla karşılaştığınızda travma yaşarsınız ve kendinizi geliştiremezsiniz. Bu durumda zorlanırsınız. Yani herhangi bir zorlukla karşılaştığınızda dayanıklılığınız ona göre yüksek değildir ve problemle baş etme beceriniz düşüktür. Yani zorluk gelmeden sizin herhangi bir zorluğa karşı kendinizi geliştirmiş olmanız gerekiyor. Zorlukları ve krizleri aşılmaz dağlar gibi görmeyin. Zaten yine en büyük problemlerimizden bir tanesi bu. Benim bir problemim var öğretmenim, işte benim bir problemim var hocam diye benimle konuştuğunuzda problemi kendi kafanızda çok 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 büyük görmeniz. Yani baştan enerjinizi düşürmeyin diyorum. Siz baştan enerjisini düşürmüş oluyorsunuz. Daha baştan öldüm bittim diye konuşmalar başlıyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Her zorluk aşılabilir. Sadece buna sizin birazcık dayanıklı olmanız gerekiyor. Sizin buna karşı psikolojik sağlamlığınızın yüksek olması gerekiyor. Değişimin hayatın bir parçası olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Kendimize güvenmemiz gerekiyor. Olumlu değişiklikleri fırsat bilmemiz gerekiyor. Olumsuz değişikliklerde de duruma uyum sağlamaya çalışmamız gerekiyor. Mesela olumsuz sınavlara hazırlanıyoruz. Mesela olumsuz bir durum oldu. E, nasıl diyelim, sizin motivasyonunuzu düşürecek bir şey oldu. Bu duruma karşı da kendinizi hem hazırlamanız gerekiyor hem de bu duruma uyum sağlamaya. Yani bu durumdan şikayet ederek bir yere varabilecek misiniz? Hayır. O zaman ne yapacağız? Bu yeni duruma uyum sağlamaya çalışacağız ki daha kolay ilerleyelim. Hedef koyun ve bu hedef doğrultusunda ilerleyin. Arkadaşlar öncelikle hedeflerimiz her zaman bizim için çok önemli. Amaç, hedef belirlemek her zaman bizim için ilk adım olmalı. Çünkü nereye gidiyoruz, nasıl gidiyoruz, nereden başlamıştık, nereye geldik, bunları bildiğiniz zaman hem daha emin adımlarla ilerleyeceksiniz. Hem de her zaman başardıkça, kademe ilerledikçe motivasyonunuz artacak.
Şimdi gerçekçi hedeflerden bahsettik. Gerçekçi hedefler nasıl konulur peki? Ne olduğu net olacak bir defa hedefinizin. Atıyorum mesleklerden başlayalım. Mesela doktor olmak istiyorum. Benim ne olduğum net, doktor olmak istiyorum, değil mi? Yani bu işte sağlık alanında çalışmak istiyorum. Mesela daha karmaşık bir ifade. Ama mesela direkt doktor olmak istiyorum. Daha net bir ifade. Ölçülebilir olsun hedefiniz. Ulaşılabilir olsun. Mesela ulaşılamayan bir hedef, ben ileride uzayda yaşamak istiyorum. Mesela bu şu an için ulaşılamayacak bir hedef gibi gözükebiliyor. Ulaşılabilir hedefler belirlediğiniz zaman buna ulaşma dereceniz tabii ki de daha gerçekçi olacak. Gerçekçi hedefler, biraz önce de kullandığım cümle gibi gerçekçi hedefler olması gerekiyor. Ulaşılabilir ve gerçekçi hemen hemen eşdeğer ifadeler zaten ve zamanı belli bir hedef koymanız sizin için daha net bir ifade olacaktır. Mesela çok ders çalışacağım. 27 Haziran'a kadar okul derslerim haricinde günde 3 saat üniversite sınavı için, işte lise sınavı için ders çalışacağım. Bu ifade çok net bir ifade. Zorlukla karşılaşınca durup düşünün, sorun üzerine çalışın, yeni yöntemler geliştirmeye bakın. Yani sorun yokmuş gibi davranmayın. Sorun varsa bu sorunu kabullenip buna uyum sağlamaya, biraz önce de konuşmuştuk. Buna uyum sağlamaya çalışmak çok daha bizim için faydalı bir adım olacaktır. Çünkü bir sorun var, biz bunu kabullenmiyoruz. Hayır öyle bir sorun yok diyoruz. Bu bize hiçbir faydası olmayacağı gibi bizim yerimizde saymamıza veya gerilememize sebep olacaktır. Bedeninize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Mutlaka düzenli bir spor yapın. Şimdi ders çalışıyoruz, spora vaktimiz kalmıyor, sınavımız var. Özellikle 8. sınıf öğrencilerimiz için. Biz hocam sınava çalışıyoruz, o yüzden sağlığa, yani spora vaktimiz kalmıyor diyenler oluyor. Aslında spora vakit kalmaması gibi bir durumunuz olmuyor. Çünkü mesela benim yaptığım programlardan bahsedelim mesela. Ben size doğru aralara, derslerin aralarına minik minik böyle egzersizler koymaya çalışıyorum. Siz onları da değerlendirebilirsiniz veya günlük belli bir saat aralığını kendinize spor yapmak için ayırabilirsiniz. Spor yapmak da yemek yemek gibi, su içmek gibi aslında günlük sizin için bir faaliyet olmalı. Çünkü spor yaptığınız zaman hem bedeninizi dinlendirmiş oluyorsunuz aslında, yormuyorsunuz. Herkes böyle düşünüyor. Tam tersine dinlendirmiş oluyorsunuz ve kafanızı da biraz dağıtmış ve biraz daha zinde hissediyorsunuz. Uykunuzdan taviz vermeyin ikinci olarak. Bu da yine sağlığa dikkat etmenin ikinci şartları. Uykumuzdan taviz verdiğimiz zaman, daha çok ders çalıştığımız zaman verimli olmuyoruz. Yani verimli bir şekilde ders çalışmış olmuyoruz. Gece 2'ye 3'e kadar ders çalıştığımızda rakiplerimizin önüne geçmiş olmuyoruz. Dersin ne kadar Verimli çalışırsak bizim için o kadar iyi. Çok çalışmak önemli değil, verimli çalışmak önemli çünkü. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın gençlik merkezleri ve gençlik kamplarını deneyebilirsiniz. Yani bizim ilimiz için çok fazla bir faaliyet yok ama yine de bakmak isteyenler olursa buraya linkini bırakıyorum. Buradan bakabilirsiniz. Gerektiğinde yaşınıza ve konumunuza profesyonel yardım alın. Okul, üniversite, lise, ortaokul, rehberlik servisleri, öğrenci danışma büroları var. Tabii buralarda RAM'dan yardım alabilirsiniz siz mesela, psikiyatri uzmanları, psikologlar. Böyle bir probleminiz olduğunda, yani psikiyatr veya psikoloğa gitme gibi bir durumunuz olduğunda öncelikle gelip benimle konuşmanızı istiyorum arkadaşlar. Benimle konuştuktan sonra ben zaten size yönlendirme yaparım. Benim çözebileceğim bir durumsa beraber çözeriz. Değilse zaten yönlendirmemizi yaparız. Şimdi ben kendim hallederim, ne yardım, ben zayıf mıyım, böyle düşünmeyin. Birinden yardım aldığınız zaman bu sizin zayıf olduğunuz anlamına gelmiyor. Özellikle zaten birinden yardım almayı kabul ettiğiniz zaman ya da buna ihtiyacınız olduğunu hissettiğiniz zaman siz zaten güçlü bir insan olmuş oluyorsunuz. Çünkü kendini iyi tanıyan insan güçlü insandır. Ve güçlü olan insanlar yerinde ve uygun kişilerden destek alırlar. Bunu unutmayın. Başkalarına yardım etmek de size iyi gelecektir. Mesela nasıl? Sabah serviste işte okulda işte gülümseyerek günaydın demek. İşte yakın arkadaşlarına bugün ne güzel olmuşsun demek gibi. Para üzeri aldığınızda mesela alışverişe gidiyorsunuz bazen satıcıya teşekkür etmek gibi gibi gibi. Yani gönüllülük faaliyetleri var. Yine bizim ilimiz için kısıtlı ama bakmak isterseniz ben yine buraya linkini bırakıyorum. Buradan bakabilirsiniz. Hani başkalarına yardım etmek de dediğim gibi size iyi gelecektir. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar psikolojik sağlamlık hakkında konuşacaklarım. Umarım kavramı yeterince iyi anlamışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.